Bu kaza bilinmedik bir kaza, beklenmedik bir kaza değildir. Burası bir dere yatağıdır. Yıllardan beri kayalıklar artık çürümüştür. Burada heyelan tehlikesi devamlı vardır. Burası daha fazla kişiler de olabilirdi. Çok yoğun bir saatte de bu kaya düşebilirdi. Bir de orası toplanma bölgesi, yani toplu bir şekilde katliama mı davetiye çıkarttılar? Bu ne aymazlıktır, bu ne vurdum duymazlıktır.